Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir görüşmeyeli. Evet, bayram sonrasında uzun zaman oldu. Yani bayramdan beri video çekemedim. Yoğun bir bayram koşuşturması vardı tabii. Bayram telaşı. İnşallah iyisinizdir görüşmeyeli. Günde güncel bir açılım ile sizlerleyim. Evet, pazartesi gününden herkese yeni haftanın yeni güzellikler, mutlu haberler getirmesini diliyorum. Bugünkü konumuz şöyle, güncel açılımımız ne olacak? Aklımdaki kişi veya kalbinizdeki kişi, niyet ettiğiniz insan her kim ise geri dönecek mi? Yani giden ya da bir ayrılık yaşayan arkadaşlarımız için gelmesini beklediğiniz insanın size bir geri dönüşü olacak mı? Bununla ilgili neler düşünüyormuş? Ne gibi enerjiler var? Buna bakacağız. Bütününün en yüksek hayrına olmasına niyetimi alıyorum. Sizler de dinlemek istediğiniz insana niyetlenin. Bir bakalım, bir öğrenelim. Neymiş, neler düşünüyor sizinle ilgili güncel olarak. Geri dönecek mi? Buna dair düşüncelerinde neler var? Hep birlikte öğrenelim. Hadi bakalım. Evet, niyet ediyorum benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın düşündüğü, niyet ettiği kişi. Şu an ne düşünüyorsun? Geri dönecek misin? Yani geri bir dönüş sağlamayı düşünüyor musun? Yani bir nevi adım atacak mısın? En azından tabii bir geri dönüş düşünüyor ise bu dönüş nasıl bir dönüş olacak? Ne düşünceyle, ne niyetle, ne varsa detaylı olarak çıkan enerjilerde hep birlikte bir öğrenelim bakalım. Evet, 7 kart kullanıyorum. Diğer destelerimizden de kullanacağım. Bakalım bilinçaltında da bu durumla ilgili ne düşünceler var?
Bakalım neler anlatacak, neler söyleyecek bir öğrenelim. Evet. Son destemizden de alacağım. Lenormand destemizde bir kullanalım bakalım. Sonra yorumlamaya geçeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatmam gerekiyor. Benim oğlan açtı. Şimdi evet, bakalım bir açalım kartlarımızı. Kader çarkı, değnek onlusu, değnek ikilisi, kılıç onlusu, kupa ikilisi. Evet, yine merkezde güzel bir şeyler geldi bakalım. Yıldız. Son kartlarımız. Oo, çok güzel. Bak sonuç kartları çok güzel geldi. Bu da gelecek enerjisiyle ilgili, yani onun dönüşümüyle ilgili, dönüşüyle ilgili bir takım durumları temsil etmekte. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Öncelikle düşüncelerine bir baktığımızda burada hem eril hem de dişil enerjinin aslında kendi içinde tamamlanma ile ilgili bir sürecinin olduğunu söyleyebilirim. Yalnız burada şöyle söyleyeyim, bakın bu kişinin şimdi kurnazlık yapmaya çalıştığı, kendince sizi ciddi anlamda manipüle etmeye çalıştığı bir durum da var. Ama bunu sizin de yaptığınızı düşünüyor. Açık ve net olarak bakın o insanın sizinle ilgili düşüncesinde şu var. Sizin sanki ona bazı konularda yalan söylediğiniz veya onu aslında siz manipüle etmeye çalıştığınız bir takım etkiler, hani böyle şey vardır ya, işte uyanıklık yaparsın, ondan sonra işte doğrudan bir şeyleri söylemek yerine dolaylı yollarla ya da bunu daha stratejik bir şekilde yapmaya çalışırsın.
Bununla ilgili sanki kişi biraz size bu konuda hani şey bir duygu içerisine girmiş. Yani olumsuz diyeyim daha doğrusu. Olumsuz düşünceler içerisine girmiş ama bir taraftan da şöyle belki de hani bu işte ayrılmanız, kopmanız, terk etme veya terk edilme gibi yaşadığınız bu süreç içerisinde kişinin biraz kendi içinde de bazı gerçekleri, hakikatleri farkına varabildiği bir durum oluşmuş. Çok pardon, şöyle bir sandalyemi ayarladım. Yani bununla alakalı kendi içinde bir şeylerin dönüşümü, yeni bir döngünün başlangıcını kurmak istediği bir durum var. Ama bak şimdi diyor ki mesela buradaki enerji de onun düşüncesinde. Şimdi benim sorumluluklarım çok fazla. Yani benim yüküm, sorumluluğum o kadar fazla ki seninle ilgili sorumluluk almaktan bir noktada aslında kaçıyorum diyor bak. Yani ilişkinizdeki mesela her şey bir sorumluluk olarak alınabilir değil mi? Mesela işte siz ondan bir şeyler bekliyorsunuzdur ama o bunu çok büyük bir sorumluluk gördüğü için yapamayabilir, bundan kaçabilir. İşte zaten benim hani bir sürü sıkıntım var, bir sürü sorumluluğum var. Üstümde yük çok, strese giriyorum, gerginlik yaşıyorum ki öyle bir gerginlik enerjisi de var zaten onda. Bundan dolayı bir kaçış içerisine girdiğini söylüyor ve diyor ki bak her şey o kadar karıştı ki nereden başlayacağımı, nasıl çözeceğimi bilmiyorum diyor. Bak bir karmaşa içindeyim. Niye? Çünkü size geri dönme isteği, belki de artık bu ilişkinin yazgısını yeniden yazmak, yeniden bir şeyleri başlatma arzusu içerisinde ama belki de onun hayatındaki işte maddi ya da manevi sorumluluklar, yükleri ya da sizinle ilgili olan sizin tarafınızdaki yükler, sorumluluklar ona bir noktada ağır geldiği için biraz bunların tamamlanması gerektiğini düşünüyor ama bunu nasıl yapacağını ve nasıl çözeceğini de bilemediğini söylemekte. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi ne kadar aslında hani aranızda böyle birbirinizi suçlayacak, birbirinize kızgın olacak bir durum olsa da kişi diyor ki benim aklım da kalbim de aslında seninle o ahenk ve uyum içerisinde diyor. Seninle o dengeyi kurabiliyorum diyor. Ve bununla birlikte bir iki, bak ikilem nedir? Kararsızlık var aslında. Ki zaten doğru. Burada da değnek ikilisi geldi. İki arada bir derede kalmış. Belki bu sizinle başka biri olabilir. Bildiğiniz bir hikayesi varsa onun ya da bir konuyla alakalı olabilir. Hani bununla ilgili, çünkü niye biliyor musunuz? Bak burada sanki üçüncü bir enerjinin, yani bu sizin tarafınızda da olabilir, onun tarafında da olabilir. Üçüncü bir durumun, üçüncü bir enerjinin aranızda aslında çok olumsuz etkiler oluşturduğu ve bu insanın da ister istemez size dair ikilemler yaşadığı bir durum var. Hani bak burada kestirip atmıyor. Hayır, kesinlikle dönmeyeceğim demiyor.
Dönmeyi istiyorum ve bir şeyleri yeniden değiştirmek, yeniden oluşturmak istiyorum. Ama bunu nasıl yapacağım? Nasıl çözeceğim? Niye? Çünkü benim kendi hayatımda çözmem gereken şeyler var. Doğal olarak benim hayatımda beni ilgilendiren kişisel konularım benim ruh halimi, enerjimi etkilediği için ilişkimize de yansıyor. Ve seninle bu konuda ciddi bir çatışma yaşıyoruz. Çünkü niye? Senin beni anlamadığını düşünüyorum diyor. Böyle bir düşünce içerisine giriyor. Yani burada ciddi bir kırgınlık var. Zaten hani aranızda öyle çok anlaşmalı ya da medeni bir ayrılık, hadi ya biz anlaşamıyoruz, herkes kendi yoluna gitsin gibi bir olay yok. Kırgınlık var, üzüntü var, biraz böyle yalan dolan, belki ihanet durumu da karışmış. Öyle söyleyeyim. Ve bak burada ne diyor? Şimdi iki arada bir derede ya. Şimdi hani hem suçlu hem güçlü modunda. Şimdi sizi suçladığı şeyler var. Bir takım ortada belki iki taraflı olarak birbirinize kızdığınız, kırdığınız, hata olarak belki yapılan bir şeyler var. Ama burada onun aslında bak ne diyor? Kalbini çok yaraladım diyor. Ve onu nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum. Sizi yaraladığını, sizi kırdığının da farkında. Seni incittim, kırdım. Niye? Çünkü uygunsuz bir durumun, bir sırrın ya da bilmemeniz, görmemeniz gereken bir şeyin ya da bir yalan da diyebilir. Hani bunu yani gizli saklı deyince sadece ihanet gibi görmeyin. Yani aldatma veya başka bir kadın bir erkek gibi algılamayın. Bir yalanını ortaya çıkarmış olabilirsiniz. Bir şeyi sizden gizlemiştir, yüzü yoktur. Bunun açığa çıkması bu işte sırlar, gizlilikler bununla alakalı aslında hem hani suçlu hem güçlü dediğimiz olay o. Hani burada kendi tarafında bir yanlış yaptığı ya da gizlediği bir şeyin açığa çıkması, bunu sizin yakalıyor olmanız, hani bir de üste çıkıp da sizi suçlayıcı davranmasıyla birlikte burada bir kırgınlık, bir yaralama durumu olmuş. İşte bunu nasıl çözecek? <coughs> Bu şey gibi, hani hem yüzü yok aslında, hani suçlu farkında, hem de bir taraftan böyle bir gurur yapıyor. Yani kendini de oradan temize çıkarmaya çalışıyor. Ama diyor ki bak güneş kartı uyumu sağlamak, yeni başlangıç, umudu hissettiği bir durum var. Yani bak bekliyor, beklemede duruyor ama düşünüyor. Düşünce içerisinde harekete geçmek için de muhtemelen doğru zamanı kolladığı bir durum var arkadaşlar. Bakın şunu unutmayın. İnanılmaz böyle manipülatör bir insan. Gerçekten sizi çok manipüle etmeye çalışabilir. Burada çünkü çatışmalar, kıskançlıklar, dediğim gibi bir şeylerin hani enerji olarak da aslında birbirinize farkında olup ya da olmadan yansıtılan şeyler var. Yaşanılan bak dediğim gibi siz belki bir sırtından vurma, ihanettir, acı çektirme ama bunun bir noktada da bedelini de ödeyen bir eril var. Bak şimdi dişil enerjinin de belki hani ona karşı sağlamış olduğu bir takım sıkıntılar, dediğim gibi bir yalandır, bir gizleme, saklama ya da ağır konuşulabilecek sözler olabilir. Ama burada her ne olursa olsun şimdi eril enerjinin de bir uyanış içerisinde kendi içine tamamlanma sürecinin yaşadığını, aslında bunda nasıl yaşıyor? Bedel ödeyerek. Çünkü etme bulma dünyası derler ya, hani kendi yaptığı şeylerin, yani kim ne yaptıysa aslında bunun bedelini kendi de fazlasıyla ödediğinin farkında. Yani aklınızdaki insan ve gerçekten bakın hem bencilce bir davranış var, hem bu insan sizi inanılmaz kıskanıyor arkadaşlar. Bak ne diyor? Kaybetme korkusu yaşıyorum. Yani değer bilmemiş, kıymet bilmemiş, bencillik yapmış ama şimdi ne yapıyor? Davranış şeklinde hem sizi böyle sahiplenmek hem böyle hani yeniden bir şeylere başlamak, bir taraftan da işte sorumluluk alamıyorum, kaçıyorum. Yani bir şeyler bana ağır geliyor diyor. Yani bu da nedir? Bencilliktir değil mi? Çünkü kaybetme korkusunu çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Kişinin ruh hali bu konuda çok değişken. Sizinle barış sağlamak istiyor. Bak, bir kutlama, bir şeylerin yeniden düzelmesini istiyor. Şimdi bak gel gelelim merkeze. Çok güzel geldi burası. Bir dakika şu kupa ikilisi. Şimdi bak ne diyor? Diyor ki ben senin aslında değerini hep biliyordum ama hani burada biraz dediğimiz gibi arkadaşlar biliyorsunuz bazı kişiler, yani erkek de olsun kadın da olsun, ilişkilerde böyle çok sorumluluk almak istemez. Ondan sonra ya da işine gelmediği için de işte hemen bir kaçış, bir bahane, bir kılıf uydurur. O kişi de bunu yapmış ama diyor ki bak ben ne olursa olsun sana karşı sevgim de duygularım da var ve bu karşılıklı. Yani sevgimiz de duygumuz da karşılıklı ve ben bu süreç beni çok güçlendirdi. Artık hazırım bir şeyleri değiştirmeye ve bak çaresizlik duygusu hissettiğim, umudumu yitirdiğim şeyler ne kadar çok olsa da kendimi sıkışmış ki tıpkı burada olduğu gibi hani her şey o kadar karışık nasıl çözeceğimi bilmiyorum diyor ya. İşte bununla alakalı kişinin gerçekten her ne olursa olsun hala içimde bir umut var diyor. Bak umudum hala var. O çaresizlik duygumu bir şekilde hani yok etmeye çalışıyorum. Peki o çaresizlik duygusunu da nasıl yok ediyor biliyor musunuz? Bak kupa ikilisi ve aşıklar kartı. Yani sana olan duygularım diyor. Yani benim sana olan kalbimdeki sevgi aslında benim sana karşı ve bu ilişkiye karşı umudumu yeniden canlandırıyor. Yani kalben hissettiğim bir umut var ve bu beni aslında daha diri tutuyor ve bir şeylerin yeniden olabileceğini düşündürüyor. Ve aramızda bak arzu ettiğim şey, seninle yaşamak istediğim dileğim sensin, seninle bir şeyleri çözüme kavuşturmak ve birbirimize yeniden bir şans istemek ya da şans tanımak istiyorum diyor. Ve ne diyor? Bu konuda iyi düşünüp stratejik bir karara varmam gerektiğini düşünüyorum. Yani diyor ki bak mantıklı hareket etmen gerektiğini düşünüyorum. Evet, kararsızlıkları var mı? Var. Nedir? İkilemler zaten var. Bak şimdi buradaki ikilem arkadaşlar, bu insan hani bir şekilde size dönmeye dönecek olarak görünüyor. Ama buradaki ikilemlerde dönüş şekli ya da bir şeylerin yeniden oluşmasıyla alakalı nereden başlayacağını bilememekle ilgili dengesiz tutumlar. Çünkü dengesizlik var. Bak dengesizlik diz boyu. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen kolektifin genelinde özellikle bu durumu yaşayan arkadaşlarım da gerçekten bu kişiden geri dönüşler yoğun olarak görünüyor. Şimdi o geri dönüş var, tamam. Bak bir haber alacaksınız. İletişim durumu da çok yoğun ve bu durum yakın zaman içerisinde olacak. Yani yakın dediğim bakın zaman kavramı gerçekten tarotta. Şimdi herkes sonuç odaklı bakıyor. Yani normal insan hani artık böyle çok uzun süre bekleyince ya tarih istiyor, ne zaman olacak, kesin bir sonuç. Ama lütfen şunu asla unutmayın. Tarot bir enerji okumasıdır. Kehanet değildir. Yani burada size hiçbir zaman kesin şu tarih diye konuşulmaz. Yani bunu konuşanlar var ama bu doğru değil. Niye doğru değil? Çünkü enerji değişkendir. Tabii ki olasılıklar var. Bak ben bunu hep söylüyorum. Olasılıklar vardır. Yani bunları söyleyebiliriz ama ya kesin sana şu tarihte adım atacak. Kesin şu tarihte şu zamanda barışacaksın. Bak burada ben size mesela kolektif olarak vadeyi söyleyeceğim ama bu bir olasılıktır. Değişebilir. Neye göre değişir? Kişilerin niyetine göre değişir buradaki olasılıklar. Burada açıkçası maksimum bakın şu anki enerjiyle itibaren söylüyorum, herkes için değil, 10 günlük bir süreç görünüyor. Yani 10 gün içerisinde bu insandan işte bugün de olur, yarın da olur, 3 gün içinde olur ama burada kolektifin geneli olarak 10 gün içerisinde veya onlu bir rakam olarak da söyleyebiliriz. Bu insandan alacağınız bir haber, yani iletişimdir, işte adım atmaya yönelik bir hazırlık, bir eylem durumu olacak görünüyor. Ama şunu söyleyecektim. İkilemleri çok fazla ya. Şimdi sorunları tamamen çözerek de gelebilir. Ama şu anki duruma baktığımızda onun sizinle yaşamış olduğunuz, yani ilişkide yaşamış olduğunuz, sorun yaptığınız veya hani varsa böyle işte üçüncü kişilerle ilgili bir durum, bunların şu an hemen böyle hani 10 gün içinde çözülecek gibi de görünmediği bir durum var. Yani bu yine tabii bir genelleme olarak bunu söylüyoruz. Hani kolektif açısından ama hani şu an için en azından bir geri dönüş Adımına ilerleyecek. Çünkü bakın burada o kadar güzel geldi ki kartlar. Kesinlikle yani şu konuda şunu çok net söyleyebilirim. Şu anki enerji için diyorum bak, gelecekle ilgili değil kesinlikle dediğim. Tılsım ası kalıcı bir adım atmak. Yani kalıcı dediğimiz olay mesela siz zannediyorsunuzdur ki ya o kadar inatçı asla dönmez diyorsunuzdur. Ama bu insan bak size karşı eğer bir adaletsizlik yaptıysa, adaletsiz davrandıysa, haksızlık yaptıysa ilahi adalet tecelli ediyor arkadaşlar. Ve bu ilahi adaletle birlikte bu insanın aranızda ufak tefek sorunlar diyeyim ben size. Mesela çözülmesi gereken, netliğe kavuşması gereken, havada kalan konularla ilgili gerçekten bir çözüm yoluna gidecek ve bu insan size bir teklifle gelecek. Yani teklif dediğimiz olay belki bir barışma, gönül alma, adil davranışlar sergileyeceği bir durum olacak gibi görünüyor ve bakın yonca kartı aranızda yeniden bir şansın sizden yana olacağı, şanslı bir sürece başlayacağınız, gireceğiniz bir durum olarak da çıkıyor. Ve ne diyor? Senin de dahil olduğun büyük hayallerim var. Seninle mutlu olmayı istiyorum. Bak şu sonuç kartlarının dördü de o kadar güzel geldi ki yani burada düşündüğünüz, niyet ettiğiniz, asla olmaz dediğiniz insandan size gelecek bir adım var. Geri dönüş sağlayacak olarak görünüyor arkadaşlar. Enerji bu yönde gerçekten çok güzel geldi. Yani anlayacağınız ikilemleri de devam edecek gibi. Yani kısmi olarak kolektifte onun ikilemi, belirsiz davranışları mesela geldi ya. Hadi yeniden işte ilişkide başlama kararı alındı. Bir şeyleri işte oturup konuştuk, çözüme hadi kavuşturalım gibi gibi bu tarz şeylere girildi. Bir süre sonra yine bu kişide şey görebilirsiniz. Yani dengesiz davranışlar. Şimdi bunun olmaması için de sizin dengeli davranmanız gerekiyor. Yani hani bir anda böyle her zaman ben hani şunu söylüyorum biliyorsunuz. Aşırı derecede alıcı ve verici durumlar vardır ya. Burada aşırı alma verme dengesini bozmadan korumak. Şimdi mesela belki siz çok uzun zamandır bu insanın size geri dönmesini bekliyorsunuz. Belki hani dönsün dünyalar sizin olacak misal. Şimdi o dönünce hani bir anda sevindirik olup da kendinizi bir anda kaptırmamalısınız. Bir anda kendinizi ona teslim etmemelisiniz. Haklı olduğunuz, bak yine söylüyorum. Şimdi adalet nedir? Burada adalet herkes için vardır. Sizin gerçekten haklı olduğunuz bir durum var ise Ve bu kişiyle ilgili haksızlığa uğradığınız bir durum yaşıyorsanız zaten bak burada ne dedi? İlahi adalet tecelli edecek. Ve bu durumla, yani yaşanılan durum ya da yaşanılan konuyla alakalı da ilahi adaletin tecelli edeceği bir durum var diyor. Yani hani bunu yaşayanlar için bu insan nasıl dönecek demiştik ya soruyu sorarken, işte yaptığı haksızlığın farkına vararak ve gerçekten size olan duygularının da farkındalığını yaşayarak bir dönüş sağlama durumu içerisine girecek olarak görünüyor. Şimdi hiç aklımda yoktu ama arkadaşlar nedense şöyle bir şey sorasım geldi. Şu bizim harf kartlarımız ve burç kartlarımızdan kullanalım istiyorum. Bakın kolektif olduğunu unutmayın. Ben sadece burada hani bir anda içimden geldi, almak istedim. Yoksa planımda bu yoktu. Harf kartlarından. Bu size geri dönecek kişinin, bak belki de beklediğiniz kişi değil de beklemediğiniz bir insan da dönebilir değil mi? Her şey olabilir. Bir onu soralım istiyorum. Şimdi bu size geri gelecek, dönecek kişinin isminde ya da soy isminde varsa ikinci ismi de olabilir. Bakalım 5 harfi alacağız. Arkadaşlar şimdi kolektif olduğu için tek bir harf dahi uyuyorsa alabilirsiniz. Yani illa hani böyle hepsinin uyması veya 2 tane 3 tane uysun gibi bir durum olmasına gerek yok. Tek bir harf bile uyuyorsa, uyumlanıyorsanız şurada çıkan enerjiyle de birlikte ona göre alabilirsiniz. Bir bakalım. Şimdi beni dinleyen arkadaşıma geri dönecek kişinin isminde ya da soy isminde veya varsa ikinci ismindeki 5 harfi istiyorum. Bakalım bu kişinin isminde, soy isminde hangi harfler var? Hadi bakalım 5 tane kart. Şuradan başlayacağız. Evet. M. Mehmet'in M'si. M harfi aslında <laughs> çok olan, yani çok kullanılan bir harf isimlerde de soy isimlerde de oluyor. Ama Niğde'nin N'si. İ harfi. I, I olarak alabilirsiniz. Ş harfi. Bunu da yine S, Ş olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Noktalı noktasız. Evet, 5 kartımız, 5. kartımız geliyor ve Derya'nın D'si arkadaşlar. 5. harfimizde. Peki bu kişinin burcu neymiş? Bakalım, yani yükseleni, ay burcu olabilir, yükseleni olabilir.
Bakalım beni dinleyen arkadaşıma geri dönecek kişinin Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu nedir? Bundan 3 tane alacağım. 5 almayacağım. Zaten 12 tane burç var. Bakalım size geri dönecek kişinin yükseleni, Ay burcu ya da Güneş burcu neymiş? Şunu gözüm çarptı. Oo, Aslan burcu. Bir şey söyleyeceğim. Değnekler de geldi zaten. Tarotta değnek de var. Boğa burcu. Hadi son kart. Akrep. Ay çok enteresan. Bir tane daha alsak herhalde o da şeyden gelecek. Hava burcundan gelecek. Arkadaşlar Aslan, Boğa ve Akrep burcu. Yani ateş grubu, toprak grubu ve su grubu. Öyle söyleyeyim. Gelen kişinin bu yükseleni de olabilir, güneş burcu da olabilir, ay burcu. Güneş burcu yani direkt kendi burcu. Evet, bu şekilde yani gayet güzel enerjiler var kolektif olarak çoğunlukta. Bu durum içinde olan arkadaşlarım ve gerçekten geri dönmesini, hele ki adaleti, pişmanlığı, o hani özrü, telafi etme duygusunu yaşayarak gelmesini istiyorum, bekliyorum diyen arkadaşlarım bu enerjiyi çekmek için videomuzu beğenip yorumlara aldım, kabul ettim, mühürledim diye istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Enerjiyi çekmek için ve alma verme dengemizi korumak için de İnşallah her şey güzellikle oldu. Hırs yapmayın, rahat olun. Gerçekten ilahi adalet, bakın. Haksızlığa uğrayan her insanın şu konuda rahatlığı olmalı. Ya bana şu kötülüğü yaptı, ben onu bunu yaptım da o bana şunu yaptı diye hep yakınırız ya. Bunu yani haksızlığa uğradığını inandığınız bir konuda içiniz rahat olsun. İlahi adalet er ya da geç emin olun tecelli edecektir. O yüzden sıkıntı yapmayın. Yani hani biz hep şu vardır ya, hep kötüler kazanır diye düşünürüz mesela her konuda da. Aslında kötüler kazanmıyor. Kötüler son iyi günlerini yaşıyor oluyor. Önünde sonunda iyiler, iyi niyetli olan herkes mutlaka kazanır. Unutmayın. O yüzden gönlünüzü ferah tutun, akışta kalın, serbest bırakın. Gerçekten her şey olması gerektiği gibi olur. Bak siz niyetinizi temiz tutarsanız, enerjiniz, düşünceleriniz akışta olur ise inanın ki her şey sizin hayrınıza işler ve her şey olması gerektiği gibi olur. O yüzden akışta kalın. Beklediğiniz güzel haberlerin gelişini mucizelerle seyredeceksiniz inşallah. Öyle de oldu diyelim. Sizleri çok seviyorum. Videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. İnşallah sık sık çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.